Kızartacağım. Bu çok az bir zeytinyağı, az bir tereyağında. Daha önceden yayına yetişmek için yaptım. 4 tane 1 kilo kabak. İçlerini oymuştum. Şimdi size bu yakından gösterirseniz eğer oyma bıçağıyla.
Gösterelim. Evet, yakından göreceğiz şimdi.
Şimdi böyle bunu çıkartıyorum. İkinci hamlede şöyle
Okuyabilir miyim?
bunu da alıyorum.
Ha, çok enteresan.
Bu da
Şöyle alalım.
kabak dolmasının özelliği, bakın çok fazla ince oymayın kabağı.
Neden?
Hem kızartılıp pişirileceği için o kabağın lezzetini damağınızda hissedin.
Evet.
Şu anda yağımı kızdırdım.
Ha?
Yapmış olduğum kabakları size şöyle söylüyorum. Bir iki yerinden veya 3-4 yerinden bıçak için nefes alacak şekilde delerseniz kabağınızın içine lezzet daha çok. Bir anda o hafif az zeytinyağı, az tereyağı koyduğum tavaya
Tavanın altının nasıl ısısının ayarı? Yani çok mu açıyorsunuz?
şu anda evet açıyorum.
Orta mı açıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz seyircilerimiz?
Şu anda açıyorum.
Biraz da tereyağı koydunuz.
2, evet.
Evet.
Şimdi hazırladım kabakları yanmadan, yakmadan kabakları hafif zeytinyağı, birazcık tereyağı, biraz zeytinyağında kabakları sarartacak az bir şekilde kızartıyorum.
Evet, kızarıyor.
Erimiş olan tereyağı ve zeytinyağı ince doğranmış bir tane soğanımı ilave ediyorum. Tamam. Şöyle bir dakika Fatma. Sen kabakları çekebiliyor musun? Ha, bu arada onun altını kısacağım ben. Kabakların altı ısındı. O kavrulacak.
Şimdi iyice kıymalarımızı kavurduk.
Şimdi bunu kıymayı kavuruyoruz.
Pembelikleri geçti, kahverengi oldu.
Evet. Bu pirinç ve bulguru yıkadım.
Ha, neden?
Onları da kavuracağım şimdi. Yani bulgur çok güzel bir tat verir dolmaya.
Gençler.
Domates.
Domates rendesi.
Evet.
Evet.
Domates rendesi.
Salça renk verir derler yemeğe.
Ama şu anda domates ucuz var da domates varken domatesi kullanmaya dikkat ediyorum.
Telefon daha alıyoruz.
Şöyle 2 yemek kaşığı dolusu yemek
Kabaklarımızı aldık.
bu kabakta tavadaki yağımıza Altını yakıyorum. Bunu değiştirelim tekrar. Çok az tereyağla zeytinyağı koymuştum.
Evet.
Ben buna 3 domates yapmıştım.
Domates sosunu
Evet. Domates sosunu, domatesi sos hazırlayacağım yani.
ekledik. Evet.
Şöyle. O kendine göre kaynasın, biraz sos olsun. Ben maydanoz. Yalnız Erzincan'da Mensure Hanım'ın dediğine göre şey konulmuyormuş. Neydi? Nane. Ama bazısı da koyabilirmiş. Takdir size kalmış. Severseniz koyun. Ama esası benim öğrendiğim Mensure Hanım'dan bu.
Ne eklediniz şu anda?
Karabiber.
Karabiber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz eklediniz.
Evet. Ben tansiyonum olduğu için fazla tuzlu hazırlamıyorum yemekleri. Eşim de aynı şekilde.
Aslında tansiyon değil, genelde çok fazla tuz kullanmamak daha iyi.
Siz de mümkün olduğu kadar. Evet. Kırmızı biber.
Değil mi?
Benim kırmızı biberim biraz acı olduğu için az koyuyorum onu. Bir lezzet versin diye.
Az. Evet, o da güzel oluyor yemekte.
O da evet değişik bir tat. Şimdi tuzunu koydum, baharatı, kıymamızı kavurmuştuk pirinç ve şeyle.
Şimdi dolduruyoruz kıymalarımızın içine.
Şimdi evet.
Özenle, sevgiyle,
O sevgiyi her an katacaksınız.
değil mi?
Evet.
Sayın seyirciler.
Kaynamaya başladı. Yöresi olarak Erzincan yörenin kabakları da hafif kızartılıyor. İçi de kızartılıyor.